Evet, merhabalar. yirmi üç Şubat iki bin yirmi dört haftanın son işlem günü Cuma günü hisse senetleri yorumlarımıza devam ediyoruz. Borsa İstanbul yüz endeksinin aşağılara doğru hareket ettiğini şu an itibariyle görmekteyiz. Üzerinde duracağımız hisse senetlerinden Limak Çimento hisse senedinde tacirler, Ahlatçı ve Trive Yatırım alışlarına devam ediyor. Satıcılar kısmında Ziraat, Yapı Kredi ve Garanti, şuradan da görebileceğimiz üzere bireysel yatırımcının maksimum otuz altı lot olarak satış girdiğini görüyoruz. Emirlere baktığımız vakit seksen altı milyonluk alışta bekleyen emir söz konusu ve bu seksen altı milyonun seksen dört milyonu tavanda şu andan itibaren alış kısmında emirlerin gerçekleşmesini bekliyor. İkinci hisse senedimiz Pasifik Teknoloji hisse senedimiz rahat bir şekilde tavan açtı, tavandan işlem görüyor. Gün içerisinde tavanı hiçbir şekilde bozmadığını görüyoruz. Ve Pasifik Teknoloji'de Deniz Yatırım, Piramit ve Info'nun alış kısmında önde olduğunu görüyoruz. Satıcılar kısmında yine bireysel satıcıların, bireysel yatırımcıların maksimum sekizer lot sattıklarını görüyoruz. Ziraat, Garanti ve Halk Yatırım satıcılar kısmında. Evet, kademelere baktığımız vakit otuz yedi milyonluk alışlar söz konusu. Bu hafta zaten beş gün boyunca alışların otuz beş milyon ile kırk beş milyon arasında hareket ettiğini Pasifik Teknoloji hisse senedinde gözlemledik. Aşağılara doğru hareket etmeyecekmiş gibi hisse senedi gözlemlenebilir. Hisse senedi bu şekilde davranacak gibi duruyor. Bor şeker hisse senedine baktığımız vakit hisse senedi şu an itibariyle tavana oturdu. Tavandan işlem görüyor. Güne elli T L'den başlasa da hisse senedi sonrasında maksimum elli bir nokta altı tavan fiyatına çıktı. Sonrasında aşağılara doğru hareket etti ve minimum kırk sekiz nokta dört T L'ye kadar hareket etti. elli T L seviyelerinde oyalandı. Tekrardan şu an itibariyle tavandan işlem görüyor. Alıcılara baktığımız vakit İş Yatırım, Şeker Yatırım ve Ak Yatırım'ın ön planda, satıcılar kısmında Gedik Yatırım, A bir Kapital ve Info'nun satışlar yaptığını görmekteyiz. Bank of America satıcılar kısmındaydı. Gün içerisinde Info daha sert bir şekilde satış yapmış. Bank of'ta biraz belli ki alış yapmış. Dolayısıyla şu an itibariyle hisse senedi tavandan tavan emirlerine baktığımız vakit artan, şu an itibariyle tavanda bekleyen yaklaşık yedi milyonluk lot söz konusu. Oldukça güzel rakamlar tavandan şu an itibariyle bekleyen rakamlar. Dolayısıyla Bor Şeker'de kuvvetle muhtemel bugün de tavan kapatacak gibi gözüküyor. Evet, sonuç olarak hem Limak Çimento hem Pasifik Teknoloji rahat bir şekilde tavan yaptılar. Tavanlarına devam edecek gibi gözüküyorlar. Bor Şeker biraz zorlansa da sanki bugün de tavan kapatacak gibi gözüküyor. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi fikrine, kendi planına göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.